Bilmiyoruz ya, duymadık ya şimdi.
Merhaba.
Merhaba.
Bu beş milyon dolar devlet Filistin'e yardım edecek. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Dışarıya yardım yapıyor reklam mahiyetinde. İngiltere'ye bize veremediği maskeleri gönderdi. Ben akciğer hastasıyım. on yıldır maske kullanıyorum. Bana maske gönderemediler. Anlatabiliyor muyum? Şimdi İngiltere'nin senin maskene ihtiyacın var. Amerika'nın senin maskene ihtiyacın var. Filistin'in ihtiyacı vardır. Ama Filistin'dekinden feci sıkıntı içinde yaşayan vatandaşlarımız var. Çok affedersiniz, ayranı yok içmeye, tahterevanla gider bilmem nereye. Şimdi bunları söyledik mi, Silivri hazır. İnsanlar artık hiçbir şeyden korkmuyorlar. Gerçekleri söyleyecekler. Söylenmemiş bunlar aşılmaz. Bu yükü üç beş gazetecinin sırtına bırakamayız. Bu ülkeyi seviyorsak nerede yanlış yapılıyor, nerede kirli iş yapılıyorsa bunları dile getirmeliyiz. Önce iki yüz elli bir on beş Temmuz şehidinin parasını versinler. dört yıldır o paradan haber yok. En nihayet dün akşam öğreniyoruz ki o paradan otuz sekiz bin lira eksiltilmiş. Bu rakamlar yetkili kişilerin verdiği rakamlardır. Ben bunları gördükten sonra Filistin'e yapılan yardım, onlar bizim kardeşlerimiz. Her zaman yardım yapsın. Ama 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 asıl yardıma muhtaç olan vatandaşlarını hatırlasın. İki ay karantinada bu milleti tutabilseydi, bugün Türkiye'de beş bin ölü sayısı belki iki binlerde kalırdı. O nedenle kabullenmem mümkün değil. Filistin'e yardımı kabullenmiyorum değil. Politikalarını beğenmiyorum. Şimdi geldiler, Filistin'e yardım edecek adamın işçi tazminatlarıyla uğraşmasının anlamı nedir? Hazineyi tüketmişler. Özel sektörle beraber bitirmişler. Adam yirmi otuz yıl çalışıyor, orada birikmiş, ilk defa bir birikmiş para bekliyor. Bunun parasına göz koyan bir zihniyetin Filistin'e değil, dünyanın neresine yardım yaparsa yapsın benim için bir emniyet yok. Bugün işçi çivi üzerinde duruyor. Aldığı kıytırık bir maaş, onun da tazminatına göz koyuyorsun. Çok kritik, çok sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Allah akıl versin.
Yeni çıkan bir uygulama. Ee, yararlı olacağı kanaatindeyim. Ee, hükümetimiz uzun çalışmalar sonucunda çıkarttı. Yani yüksek emekliliğinde yüksek prim elde etmek isteyenler için çıkartılmış e, bir olay. Daha önce de e, özel sigortalar vardı zaten. E, hem hayat sigortası hem de özel emeklilik sigortaları vardı.
E, faydalı olacağı kanaatindeyim. Fakat insanlar zaten şu an e, normal S S K primlerini ödemekte zorlanıyorlar yani. E, aslında şeyin düşürülmesi lazım. E, S S K primlerinin düşürülmesi lazım. E, bir şekilde e, devletimiz, hükümetimiz e, ek gelirler bularak, işte doğalgaz gelirleri gibi, e, ne bileyim yapmakta olduğumuz nükleer e, enerji santralleri gibi, e, şu an e, hem e, yurt içinde hem yurt dışında e, arama faaliyetlerinde bulunduğumuz işte e, petrol gibi. Yani doğal kaynaklarımızı e, harekete geçirerek e, vatandaşı biraz e, daha böyle hani e, refah seviyesini arttırmalı e, biraz daha. E, buralara doğru yönlenmemiz lazım. Tabii e, milletimiz de boş dur, durmamalı. E, genç, çoğunluğu genç nüfusa sahip seksen iki milyon, seksen üç milyonluk bir ülkeyiz. Çalışmamız lazım. Çalışıyoruz da. Çalışkan bir milletiz. Çok şükür. E, yani o şeylerden ziyade e, biraz daha doğal kaynaklarımızı, doğal zenginliklerimizi e, harekete geçirmemiz lazım. E, refah payımızı oralardan elde edeceğimiz gelirlerle arttırmamız lazım diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Bir de bu Türkiye salgını nedeniyle Filistin'e beş milyon dolar karşılıksız para yardım yapacak.
Yani pardon, al.
Türkiye e, salgın nedeniyle Filistin'e beş milyon dolar yardım yapacak.
Filistin'e. Evet. Ya beş milyon dolar e, yani devlet olarak mı yapacağız bunu?
Devlet olarak yapacak karşılıksız.
Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne beş milyon değil, <laughs> yüz elli beş milyon dolar <laughs> dahi olsa e, bir etki etmeyeceği kanaatindeyim. Yani büyük bir ülkeyiz. Büyük bir ülkeyiz. Birileri gibi hani e, kendimizi küçük görmeye gerek yok. beş milyon dolar bir şey değil. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti için hiçbir şey değil. E, bugün büyük ülkelere baktığımız zaman e, bu tür yardımları milyar dolarlarla e, yapıyorlar. E, zamanında Amerika falan bize de yaptı mesela. E, geç, geçmişte çok şükür ayaklar üzerinde duran bir ülkeyiz, e, devletiz. E, geleceğimizi gören bir devletiz. Yeter ki biz içeride halk olarak birliği e, sağlayalım. E, dışarıya karşı en azından, yani içi, kendi içimizdeki e, çekişmelerimiz içimizde ama dışarıya karşı tek yumruk olursak, e, dışarıya karşı birliği, birliği sağlarsak e, daha iyi yerlere geliriz. Bu Filistin'e yapacağımız e, beş milyon dolar e, yardım, e, hani atasözüyle e, söyleyelim, devede kulak tüy bile değil. E, bugün e, bir herhangi bir <clears throat> yardım kuruluşu, özel yardım kuruluşu, vakıf, dernek çatısı altında bir yardım kampanyası başlatsa beş milyon değil belki yüz beş milyon dolar toplar.
Evet, bir de şey vatandaş olarak bu Ekrem İmamoğlu'nun taksi, beş bin taksi projesi var. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Şimdi onu e, e, çok taksici e, dostlarımız var. Tabii mevcut taksici olanlar biraz rahatsız. Önceden Uber falan çıkmıştı, ondan da rahatsız olmuşlardı. Tabii e, ekmeği paylaşmak e, kolay değil. E, biraz özveri ister. E, Bir de mevcut taksicilerin sorunları e, şey yani burada plaka sahipleri biraz e, o hani bu şey dengesi çalışan açısından e, şoför açısından değil de e, tekelleşme var galiba biraz daha e, piyasada e, plakalar konusunda. E, şey yani serbest piyasa koşullarının ötesinde o e, işte üç yüz tane beş yüz tane plaka sahibi olan kişiler veya şirketler olduğunu duyuyoruz. Böyle duyumlar var.
Hatta iki milyonu geçmiş tane taksi büyük taksi plakası.
Yani plaka iki milyonu geçmiş e, ama oradaki o tekelleşmeden dolayı kaliteli hizmet verilemiyor. Yani e, oradaki şoförlerden devamlı para isteniyor. Hizmet istenmiyor, açık söyleyeyim yani plaka sahipleri tarafından bana şu kadar para getireceksin. Ne yaparsan yap. Böyle bir hizmet anlayışı olmaz. Yani e, kaliteli hizmet e, anlayışına şey yapmak lazım. Tabii Ekrem Başkanımız da e, belki o dengeyi sağlamak için hani e, böyle bir şey yapıyor olabilir ama e, bu e, şeylerin ya ana e, taksi plakası elinde olan ana firmalarla bir şekilde uzlaşıp konuşup e, o şekilde hizmet kalitesi, kalitesini arttırmak lazım. Piyasada tabii ihtiyaç varsa o şuradan yola çıkılıyor olabilir. Yani bir plakanın şu kadar geliri var. Demek ki o zaman ihtiyaç var gibi bir şey çıkıyor. Ee, olabilir. Ee, ol, yani düzü, çoğaltılabilir, düşürülebilir veya bu e, taksi plakası plaka izafi bir değer zaten. Yani e, hepten e, iptal edilebilir. Çok şeyler olur ama insanlar emek harcamış, yatırmış, bir şeyler şey yapmış. Onlar da göz ardı etmeden bir orta yol bularak e, hizmet kalitesini, taksicilik e, hizmeti kalitesini arttırmak lazım. Bundan bunun yollarını aramak lazım.
Benim konuştuğum taksicilerin bazıları diyor ki önce diyor korsanı bitirsin diyor. on sekiz bin taksi varsa on sekiz bin de korsan var diyor.
E, doğru söylüyorlar. Evet, duyuyoruz biz de. Duyumlar var o şekilde. E, tabii korsan korsanı bitirmenin yolu e, yine şeyden geçiyor. Yani o çalışan şoförün bir kabahati yok. Ee, çalışan şoförün bir kabahati yok. Çalışan şoför çalışıyor. Fakat e, ondan işte bana e, mesela sekiz dokuz bin lira, on bin lira falan e, kira isteyen e, plaka sahipleri varmış. Böyle duyuyoruz yani. Piyasa böyle değil mi yani? E, yani bunlar niye, neye dayanarak böyle bir şey istiyorsun yani? E, hizmet kaliten yok, böyle bir rakam istiyorsun. Adam şimdi gece gündüz uykusuz icabında çalışıyor. E, bu parayı çıkartayım, kazanayım diye. E, kaza riski o yüzden mesela görüyoruz. Taksiler çok niye kaza yapıyor? O plaka şey yapmak için, parayı çıkartmak için koşturuyor gece gündüz. Belki uykusuz, belki yorgun. Ya onların çalışma saatlerini aynı bu e, tır şoförlerinde, uzun yol şoförlerinde olduğu gibi. Ya onları bir sisteme bağlamak lazım. Yani günlük sekiz saatli çift şoför, hatta şu üç var diye yani sekiz, on altı, yirmi dört şeklinde.
Yani çift şoför gibi.
E, yani sekiz saati aşmamak şek- şeyle bu çalışma kontrollerini sağlamak lazım. Yani hizmet kalitesini arttırmak lazım. Hizmet kalitesi artarsa e, vatandaş da normal taksiyi tercih edecektir. Şeyi tercih etmeyecektir yani. E, Tercihiyle alakalı.
Belediye.
Yani biraz arz talep meselesi bu. Demek ki onlar daha kaliteli bir hizmet sunuyorlar. E, vatandaş da oraya doğru yöneliyor. E, bunun tedbirleri nasıl alınır? Onu işte devletimiz veya belediyemiz, işte yönetici kurum kuruluşlarımız onun tedbirlerini alacaklar. Tabii ki Almanlar da yani böyle bir şey varsa, yani birileri para verip plaka satın alıyorsa, birisi de yani onun e, onda bir fiyatına bir araba alıp e, böyle bir iş yapıp aynı kazancı şey yapıyorsa burada bir haksız kazanç durumu doğuyor. Bunu dengelemek lazım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ee, insanların hakkı neyse çalışın, hakkını alsın.
Ben sana tarif edeceğim diyorum.
Evet.
Kapatıyor.
Bir de bu e, salgın için, Türkiye salgın için Filistin'e beş milyon dolar hibe, beş milyon dolar para verecek.
Ben biliyorum diyor. Abi ben aradım Ankara'da esnaf Bir Ben şimdi seni arayacaktım.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Fenerbahçe Koleji'nin oradaydım.
Ee, olumlu destekliyorum.
Fenerbahçe Koleji'nin oradan buraya gelmesi lazım.
Yani kardeşlerimiz onlar.
Bu
Evet.
yok mu?
Yani Türk milleti olarak da onlara yanında olmamız lazım bu zor zamanda.
Köprünün köprünün buradan çıkacak ya bu geçmiş köprünün bu tarafına.
Bir de şu e, Ataşehir Belediyesi hakkında konuşalım.
Oradan geçti.
Bu e,
Evet.
Şimdi ne oldu?
Ekrem Bey geldiği zaman altı içinde çözecek diyordu bu imar konusunu.
Şimdi ben dedim kardeşe dedim bulabilir misin abi dedim bulur dedim. Ne yapayım geleceksen.
Evet.
Ya bir sene oldu neredeyse. Tatillerde fırsat bulup da.
Biz biz Ekrem Bey ve Battal Bey'den bu işe bir el atmasını istiyoruz.
Buradan çıktı.
Yeni Çamlıcalılar olarak, esnaflar olarak, halk olarak artık buramıza kadar geldi.
İşte.
Yeter artık diyoruz. Yani hem Büyükşehir Belediyesi olarak hem ilçe belediyesi olarak bu e, problemi çözmelerini istiyoruz.
Ya yok yok. Biliyor. Ankara'ya gitmesini bilmiyor mu? Ankara'ya doğru gidecek işte. Onun kafa yerinde değil. Anladın mı?
Yani bunu da e, buradan sizin vasıtanızla hem Büyükşehir Belediye Başkanımıza hem e, ilçe başkanımız Battal Bey'den rica ediyoruz.
Yani sordu. Tamam dedi ben biliyorum zaten. Demek ki gerek yok.
Yani bu insanların mağduriyetleri giderilsin.
Geçen ben şeye gittim. Ben imardan sorumlu başkan yardımcısı Sadık Kayahan Bey'e gittim. Sözde dediğine göre yani bu sene içinde bir kısmı çıkacakmış. Biz de ona dedik yani bu sene içinde çıkmadığı zaman tekrar yanınıza geleceğiz diye söyledik ama.
İnşallah öyle bir e, uygulama bir şey olursa beraber de gidelim. Halk olarak birleşelim, gidelim. Hakkımızı arayalım.
Evet.
Ve burada biz yerinde imar istiyoruz. Yani Fikirtepe gibi olmak istemiyoruz.
Bir de Ekrem Bey'in diyorsunuz tatili bıraksın iş yapsın diyorsunuz. Öyle mi?
Ya herkes işini yapsın. Biz burada şimdi siyaset konuşamayız. Biz bir şey söyleyemeyiz. Ekrem Bey de işini yapsın. Battal Bey de işini yapsın. Ama tatilde varsa çoluğuyla çocuğuyla birkaç günlük tatiline de gitsin. Ona da bir şey söyleyemeyiz artık.
Peki bu Ekrem Bey'in temel atma töreni yaptı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bravo diyorum. Bir şey demiyorum. <laughs> Tebrik ediyorum.
Ben de tebrik ediyorum. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Ataşehir'in Sesi Haber Gazetesi olarak sağ olsunlar geldi arkadaşlarımız. Biz de Isparta Yalvaçlı olarak köyden yeni geldik. Bütün e, mahalledeki arkadaşlarımızı ki, kiraz yemeğe davet ediyoruz. İnşallah yetişen buyursun gelsin kirazımızı yesin, tadına baksın. Hadi Allah'a emanet olun.